Ne yapıyorsun sen? Ver şunu.
Bırak beni al.
Ver!
Ya bırak.
Ver dedim sakın!
Ya saç benim değil mi? Ben keseceğim.
Hayır kesmeyeceksin. Sen kara Leyla'sın. Kara saçlı Leyla'sın. Nasıl kıyarsın bu canım saçlarına?
Burası kadın kuaförü. Tıraş olacaksan aşağıda bir berber var. Bırak kolumu be.
Kırayım mı şimdi kemiklerini Leyla? Ha, kırayım mı?
Kır.
Ulan koleranın ebesini yatırsalar umrunda değil be, umrunda.
Ahu.
Süspansiyonlar seni şorlamış. Sen bir git dengeye gel hadi.
Yeter! Lan sen benim ne çektiğimi biliyor musun? Ahiretliğime yalaka demiş. Lan ben sevdiğim adamın yalakası oldum lan.
Sen eve gidiyorsun Zehir.
Geliyorum Salih.
Attırma kafamı Zehir, attırma.
Atarsa attım be, geleceğim ben de.
Ne oluyor lan?
Raci nerede?
Haydut musunuz lan siz? Kes lan.
Burada kimse yok, kaçmış herif.
Raci nerede?
Ne bileyim lan ben.
Konuş lan. Nereye gitti?
Abi bilmiyorum.
Gel lan buraya. Gebertirim lan seni.
Eşkıya mısınız lan?
Defol git.
Yürü anca gidersin, bir daha gelme.
Benim bildiğim erkek adam sözünün arkasında durur.
Ne diyorsun kızım sen ya?
Hepiniz diyorum, var mı bir diyeceğin?
Lan! Ağzını topla yoksa ben toplayacağım ha!
Gel topla lan, hadi gel. Gel topla.
Allah koleranın da, aşkının da versin de. Ben o çirozgacıya yancı olacağım de. Ben eski Salih değilim de. Desene lan!
Bu şarkı.
Albüm parça çok güzel parça. Böyle ince bir parçanın içinde bir ince arabesk havası da var yani parçanın içinde.
Evet, seviyoruz tabii ki.
Evet sen mesela ben seviyorum. Esengülcüyümdür yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.